Osman Nuri bir Ocak bin sekiz yüz otuz ikide Tokat'ta dünyaya geldi. Babası Kereste Gümrüğü'nde katip olan Mehmet Efendi, annesi Şakire Hatun'dur. Ailenin tek erkek çocuğu olan Osman Nuri henüz yedi sekiz yaşlarında iken ailesiyle birlikte İstanbul'a babasının yanına gitti. Önce Beşiktaş Askeri Rüştiyesi'ne, daha sonra bin sekiz yüz kırk dörtte dayısının ders nazırı bulunduğu Askeri İdadi'ye yazıldı. Buradaki beş yıllık tahsilini tamamlayarak Mektebi Harbiye'ye girdi ve bin sekiz yüz elli üç yılında Mülazım-ı Sani rütbesiyle okuldan mezun oldu. Erkan-ı Harp sınıfına kaydolduysa da Kırım Harbi'nin çıkması üzerine Rumeli'deki orduya sevk edildi. Savaşta gösterdiği yararlılık ve kahramanlık dolayısıyla rütbesi yirmi bir Mart bin sekiz yüz elli beşte mülazım-ı evvelliğe yükseltildi. Kırım Harbi sona erince İstanbul'a dönerek Erkan-ı Harp sınıfına devam etti. Bu tahsilin ardından bir süre Erkan-ı Harp dairesinde çalıştı ve bir yıl sonra kolağası oldu. bin sekiz yüz elli dokuzda Osmanlı ülkesinin nüfus sayımı ile kadastro usulünde haritasının çizilmesinin kararlaştırılması ve bu arada Bursa ilinden başlanmasına hükümetçe karar verilmesi üzerine bu hizmete askeri temsilci olarak tayin edildi ve iki yıl bu vazifede kaldı. bin sekiz yüz altmış birde Rumeli ordusunda görev yaptıktan sonra Suriye'de başlayan Yusuf Kerem ayaklanması sebebiyle Cebeli Lübnan'a gönderildi ve burada önemli hizmetlerde bulundu. bin sekiz yüz altmış altıda Cirit'te baş gösteren Rum isyanı dolayısıyla buraya yollandı. Adı geniş ölçüde ilk defa bu hareket sırasında gösterdiği gayret ve fedakarlık sayesinde duyuldu. Bilhassa Serdar-ı Ekrem Ömer Paşa'nın takdirini kazandı. Rütbesi Miralaylığa yükseltildi ve kendisine üçüncü dereceden Mecidiye nişanı verildi. bin sekiz yüz altmış sekizde gönderildiği Yemen'deki başarıları ile de Mirlava oldu. Fakat Yemen'in havasına alışamayıp hastalandığı için bin sekiz yüz yetmiş birde İstanbul'a döndü. Birkaç aylık hava değişiminden sonra üçüncü Ordu'nun Redif Livalığına tayin edildi.
Bir süre ordu merkezi olan Manastır'da kaldı. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Yeni Pazar Tümeni Kumandanlığına getirildi ve kendisine feriklik rütbesi verildi. Ardından İstanbul Merkez Kumandanlığına tayin edilen Osman Paşa görevde kısa bir müddet kaldıktan sonra önce Arnavutluk'ta bulunan İşkodra Kumandanlığına ve oradan da Bosna Kumandanlığına gönderildi. Bosna Valisi Derviş Paşa ile aralarının açılması üzerine bin sekiz yüz yetmiş beşte merkezi Erzurum'da olan dördüncü Ordu Erkan-ı Harp Başkanlığı'na tayin edildiyse de Balkanların tam bir kargaşa içinde bulunması dolayısıyla aynı yıl Niş'e gönderildi. Ardından da Vidin Kumandanlığı'na getirildi. Sırp Prensi Milan'ın iki Temmuz bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmesi esnasında Rus generallerinin kumanda ettiği Sırp ordusunu bozguna uğrattı. Asıl şöhretini burada elde ettiği zaferle kazandı. Kendisine ikinci rütbeden Mecidiye Nişanı ile bin sekiz yüz yetmiş altıda müşirlik rütbesi verildi. yirmi dört Nisan bin sekiz yüz yetmiş yedide Ruslar Osmanlı Devleti'ne harp ilan ettikleri sırada Osman Paşa Vidin'deki Garp Ordusu Kuvvetler Kumandanlığı'nda bulunuyordu. Kendisine verilen emir üzerine Vidin'den yirmi beş bin kişilik kol ordusu ile yedi Temmuz tarihinde Plevne'ye ulaştı. Rusların buraya yönelik başlattıkları saldırılara karşı koydu. Birinci Plevne Muharebesi olarak tarihe geçen bu kanlı çatışma bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus savaşlarında Rusların Rumeli cephesinde yedikleri ilk darbe oldu. Takviye alan Rus kuvvetleri Plevne üzerine ikinci defa taarruzda bulundular. Fakat Ruslar bir defa daha hezimete uğradı. Ruslar üçüncü kez Plevne önlerine geldiler. Bu taarruzda da başarısız oldular. Bu muzafferiyet üzerine Osman Paşa'ya gazilik unvanı verildi. Birbiri ardınca başarısızlığa uğrayan Ruslar ise Plevne'yi kuşatma altına aldılar. Uzun süren bu kuşatma sırasında mühimmat ve yiyecek sıkıntısı çekmeye başlayan kale müdafileri huruç hareketinde bulunmaya karar verdi. on Aralık sabaha karşı Osman Paşa çevresini kuşatan iki yüz bine yakın Rus kuvvetlerine karşı hücuma geçti. Rus hatlarını yarmayı başardıysa da Osman Paşa ayağından vurularak yaralandı ve esir düştü. Bu savaşın ayrıntılarını Plevne savunması videomu izleyerek öğrenebilirsiniz. Osman Paşa İstanbul'a gönderildikten sonra muhteşem bir törenle karşılandı. Osman Paşa daha sonra Hassa Ordusu müşirliğine getirildi. beş Kasım'da Hassa Müşirliği uhdesinde kalmak üzere Mabeyn Müşiri oldu ve vefat edinceye kadar bu görevde kaldı.
Yaverlik ünvanı mefharet, birinci rütbeden mecidi ve imtiyaz nişanlarına ilave olarak Papa da dahil kendisini takdir eden yabancı devlet başkanları ve hükümdarlar tarafından birinci rütbeden nişanlarla mükafatlandırıldı. Askeri şahsiyetinin yanında Gazi Osman Paşa saraydaki görevleri sırasında siyasi faaliyetlerde de bulundu. Hindistan, Mısır ve Arabistan'daki İngiliz karşıtı gruplarla münasebette bulundu. Yıldız Sarayı'nda ordunun ıslahını ele alan komisyon çalışmalarına katıldı. Yapılacak ıslahat hareketinin Avrupa tesirinden uzak ve öz değerlere bağlı olması gerektiğini savunarak aksi fikirdeki ıslahat komisyonu kararlarına muhalefet etti. Muhaliflerin fikir ve eğilimlerine şiddetle karşı çıkması aleyhinde bir takım ithamlara yol açtı. Sarayda bulunduğu süre içinde dış politika konularında ikinci. Abdülhamid'i etkilemeye çalıştı. Gazi Osman Paşa beş Nisan bin dokuz yüz yılında vefat etti. Kendisini çok seven Sultan ikinci. Abdülhamid onun için Fatih Sultan Mehmet Türbesi yanına türbe yaptırdı. Osman Paşa iyi derecede Arapça, biraz da Farsça ve Fransızca biliyordu. Ferik Neşet Paşa'nın kız kardeşi Zatıgül Hanım'la yaptığı evlilikten Nurettin, Kemalettin, Cemalettin ve Hüseyin Abdülkadir adlı dört çocuğu olmuştur. İkinci Abdülhamid kendisini çok takdir ettiği için iki kızını Osman Paşa'nın iki oğluyla evlendirmiştir. Adına yazılan Gazi Osman Paşa Marşı günümüzde hala söylenmektedir. İstanbul'da bir ilçeye Gazi Osman Paşa adı verilmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.